hala ne diye oyunda oynaştasın Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın sen de geçebilirsin yardan, anadan, serden senin de destanını okuyalım ezberden haberin yok gibidir taşıdığın derden el de sensin dil de sen gönüldesin baştasın Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın Yüzüne çarpmak gerek zamaninin fendini. Göster kabaran sular nasıl yıkar bendini. Küçük görme, hor görme dilikanlım kendini. Şu kırık yükseltecek taştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Bu kitaplar Fatih'tir, Selim'dir, Süleyman'dır. Şu mihrab Sinanüddin şu sinandır. Haydi artık uyuyan destanını uyandır. Bilmem neden gündelik işlerle telaştasın. Kızım sen de fatihler doğuracak yaştasın. Dilikanlım işaret aldığın gün atandan yürüyeceksin. Millet yürüyecek arkandan. Sana selam getirdim Ulubatlı Hasan'dan. Sen ki burçlara Kumaştasın Fatih'in İstanbul'u Fethettiği yaştasın Bırak Bozuk saatler yalan yanlış işlesin Yalan yanlış işlesin Çelebiler çekilip Haremlerde kışlasın Yürü aslanın, Fetih hazırlığı başlasın Yürü Hala ne diye Kendinle savaştasın Fatih'in İstanbul'u Fethettiği yaştasın